Selamun Aleyküm. Ben Cuma Özcan. Kanalıma hoş geldiniz. Hadi hayırlı seyirler, videomuza başlayalım. Paşa ile başlayalım. Bugün yağmur yağdı. Ya yuvasına girmiyor arkadaş. Ulan yuvana girsen oğlum. Bunlar tam 10 aylık oldu. Ama Allah esirgesin. İnşallah 3 yaşına diyediğinde gerçekten göreceksiniz. Baba deli. Baba kral şeye gitti. Elazığ'a gitti geri. Geri sahibine verdik. Adamcıl arkadaş. Yenilmiyor. Kılıcın kızı sarı kız. Sarı kız. Bunlar da şimdi 5 mi? 5 aylık diyelim yani. Bilemedin hadi 6 aylık, 5-6 aylık. Katlar. Babasının adını koyduk. Etini yiyor. Çirkin kral. Paşa. Acısı. Çingen. Yağmur yağdı bugün. Çingen kızım. Yavruların anası. Bunların anaları. Bunların anaları. Yargıcın da yavruların anası. Kayseri'nin baş köpeği. Türkiye'nin de başı. Kayseri'nin de başı. Çattım. Kayseri'nin baş köpeği. Yok öyle bir şey ya. Hayrına bir yavrularını alsaydım oğlum senin. Çattım bir yavrularını alayım tamam. Hoş konuşmuyor. Kayseri'nin baş köpeği. <clears throat> Değil mi lan? Evet diyor. Kayseri'nin başı değil misin? Ya benim diyor. Değil mi lan? Başı kıçı sensin. Başka kimse olamaz.
Kayseri'nin başı kıçı bu. Baş köpeği. <clears throat> Maşallah var oğlum. Baskın. Maskenin büyük oğlu. Kayseri'nin korkulu rüyası. Kayseri'nin korkulu rüyası. Öyle bir oldu ki ay yavrum ah. Kayseri'nin korkulu rüyası. Gel oğlum. Herkes korkacak arkadaş. Gördüklerimiz var bunda. Eşek, eşek bu eşek. Kayseri'nin korkulu rüyası. Geçen diyor beni diyor yazdır diyor koşulara diyor. Görelim diyor başkış kimimiş diyor. Başkış kim olacak? Biz olacak. Başka kimse olamaz. Kayseri'nin korkulu rüyası bu. Korkmayanı bir tane göreyim. Aslan benim kurşun burada. Tek soyum. Bu da onun küçük kardeşi. Bir batım küçüğü. Bu adamcıl arkadaş. Yabancıyı müthiş. Kimseye sokmaz. Bizi bilir. Ağzından etini almaz ama başka birisi olsun inan geberdir. Hiç şans vermez. Kayseri'nin korkulu rüyası. Kayseri'nin burada korkulu rüyası iki tane. Biri bu. Korkmayanı göreyim bir tane. Biri bu. Biri de şimdi şu yanda. Tek soy. Az kaldı bunun yavrulamasına. Sayılı günler kaldı. Benim paşa bu da. Bulut. Yozgatlı Alaşumoğlu Bulut. Bunlar 3 yaşına bir diyesin. Ondan sonra görüşeceğiz. Değil mi oğlum? Gel gel ibne gel.
Çok fena. Ne oğlum? Ne gördün sen onu? Aslanım benim, aslanım. Maşallahın var oğlum senin. Allah nazardan esirgesin oğlum seni. Babasının oğlu bu. Ben diyor babamın oğluyum diyor. Yenilmiyor içeride, içeride yenilmiyor. Çatlı. Kayseri'nin korkulu rüyası da biri de bu. Katlar. Turbo. Enik bunlar daha. Kayseri'nin korkulu rüyası bunlar. Başı kıçı hep ezerim ben diyor. Başı kıçı hep ezerim ben diyor. Ezerim diyor. Gel mi oğlum? Aslanım benim. Maşallah. Gördün mü oğlum? Turbo. Aslanım. Turbo. Başı kıçı ezerim ben diyor. Ezerim. Değil mi oğlum? Kangal ama süzme kangal. İşte kan hattı, kan. Ahmetçikli sarı soyu, gürün soyu. Arkadaşlar, bunlar gerçektir yani. Kan hattına çok dikkat verin, önem verin. Bana bir metreye getirsen kan olmasa ben gene buraya koymam. İlla kan olacak. Başı kıçı benim diyor. Değil mi lan? Aslanım benim. Dur bu. Maşallah oğlum. Bak bakayım o yanda ne var. Bak bakayım. Bunlar da yargıcın çocukları çekmiyor. Birbirini öldürüyorlar. Bunlar da yargıcın yavruları. Onlar da yetişti miydi? Zaten ondan sonrası da zaten hiç gereği yok. Herkes ister istemez çekilecek. Yani yaklaşamayacak. Yaklaşma şansları yok. Onlar da yetişti miydi tamam. Ya ama bunlar hep ne çektim arkadaşlar, öyle demeyin yani. Soy, soy, soy. Bunlar bu seviyeye getiren emek, emek, emek. Çok emek verdim ben. Şimdi de sefasını süreceğim. Birbirini öldürüyorlar. Hiç acımazlar.
Turba. Kayseri'nin başı kıçı buradan başka kimse olamaz. Olma şansları yok. Dünyada ne kadar köpek alırlarsa alsınlar. İstediklerini getirsinler. Ne kadar alırlarsa alsınlar. Şansları yok. Bura Şampiyonlar Ligi. Hep babaları belli. Soyları belli. Kanları belli. Bak, yatıyor orada deli. Türkiye'nin başı. Türkiye'nin de başı bu. Değil mi lan? Varamıyorum ya korkudan. Zibidi. Gel şuraya var bak. Çocukların durmuyor oğlum senin gibi lan. Ama olursa ölürsün. Süper bunun şeysi var ha. Damızlığı. Çocukların durmuyor. Damızlığı süper. Paşa paşa bu paşa. Aslan. Ne paşası? Ormanların aslanı. Bildiğin aslan. Hiçbir farkı yok aslandan. Bak içeride birbirini öldürüyor yavruları. Ne olacak? Baba deli, ana deli. Mermi. Suyun içinde ne örüyorsun oğlum lan? Yuvana girsene lan. İpne. Al kopan. Şimdi bunlar enik. 3 yaşında bile bir köpek. Yani yeni yeni oturuyor. Ama 4 yaşına girdiğimizde tam. Bunlar seneye yavaş yavaş adam kılığına girecek. Bir sene sonrası da tam. Tam adam olurlar. Onun için başkıç kimimiş görürler. Başkıç zaten bura. Başka bir yer olma şansları hiç yok. Çünkü bunlar hep yetiştiriyorum ben. Elimde yetiştiriyorum. Sambacı soyu. Babası Makedonya'ya gitti Sarko. Küçük Sarko orada yatıyor. İkisi aynı kardeş. Al kopan gel şu yanına. Gel oğlum. Bunlar kanatlı yüksek işte. Sambacı soyu. Sambacı soyunu dememe gerek yok. Herkes kendiniz de biliyorsunuz. Biz boşuna konuşmuyoruz işte. Diyorum ki soy olacak soy. Soy çok önemli. Maşallah oğlum sana. Gel. Gel bu yanına eşek.
Boş konuşmanın hiç alemi yok arkadaş. Gördüklerimizden diyor. Adam köpeğini övüyor. Tabii övecek köpek kendini. Ama kanını biliyorum ya. Yani öyle köpekler var ki bu Kayseri'de. Ha, bakan köpek ama ekmeğin kadasını alsın. Ama ekmeğin kadasını alsın. Bunlara emeğini ver, korkma. Şöyle bir şey yok yani şu anda. Paşam. Sev diyor babası gibi arkaya dönüyor. Paşa. Mermiye. Mermi demek hedefine kilitlenir demek. Bu gördüğün şahıs, bu gördüğün mermi aynen odur. Bekleyin, göreceksiniz. Çok emek verdim, çok. Bir de kızını aldım. Baba orada. Baba orada. O gördüğün babası Kılıç. Kayseri bilir. Her taraf bilir. Bilmedikleri yer yok. Ay yavrum vay. Bunlar niye der ya? Bunların ortasına düşmesin yani. Bak kenedime bak. Hırs. Bekleyin de görün. Türkiye'de kim it yetiştiriyormuş? Kim şey yetiştiriyormuş? Bekleyin de görün. Bekleyin de görün. Kayseri'de kim deymiş? Türkiye'de kim deymiş? Ben bu kanları şükür buldum da konuşuyorum. Bekleyin de görün. Bekleyin de görün. Babasından yüksek maşallah. Ha, anası ne? Anası da maskenin kızı işte, Puma. Baskının bacısıydı. Şimdi arkadaşlar her zaman getir. Şunu söylüyorum. Kan, kan, kan. Bekleyin de görün. Kim demiş köpek, kim yetiştiriyormuş, kim yetiştiriyormuş.
Başkış kimdeymiş? Herkes köpek alsın. Burada Kayseri'de bir sürü köpekler var. Sayısı bellisiz. Herkes alsın. 1 metrelik getirsin. 3 kişi yenemiyor, onları getirsin. Yemin ediyorum cacık. Aha bunlar işte bunlar. Bu gördüğün var ya, şu gördüğün mermi. Çok. Türkiye, yani Türkiye görecek bunu. Bak Kennedy'm orada. Türkiye görecek bunları. Biz ne yapıyorsak iyisine emek veriyor. Adam çekiyor. Tamam çekecek tabii. Köpeğini çekecek. Öv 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 bitirmiyor. Lan kardeşim ben de övüyorsam ben bildiğimde herkes biliyor bizim bunları. Kimse de yok. Şu olanlar bende var diyen yalan konuşur. Ha bebe bak. Vızırtı gelir 1 metrelikler. Bas. Bas oğlum. Kennedy. Bak. Mermi. Yargıcın çocuklar arkadaş gerçekten birbirini öldürecekler ya. Ya böyle bir şey yok ya. 3 aylık arkadaş. 10 aylık yaşında olanlara çökmeye çabalıyorlar ya. Ha içeride birbirini öldürüyorlar. Bir erkek bir dişi koyuyorum. Öbür erkeğe de tek koydum. Ya abi zor ya. Ha, yargıcı sahiplendireceğim. Adamcıl arkadaş. Alan adam da köpek aldım demeyecek yani aslan aldım diyecek. Yani adı aslan diyecek, aslan. Aslan yani. Ha, bunu köy içine neye gelmez. Evi dışarıda. Ahırcılara. Bunlara lazım arkadaş. Koyuna kuzuya gider mi gitmez mi bilmiyorum. Gider deyip de adamın koyununu kuzusunu kırdırmıyor. Bakan kurttan kötü kırar yani. Bir de bakan ki tersine döner, koyunu yayar. Hiç bilemem. Ben onlara, o konulara girmiyorum. Niye? Adamcıl olduğu için veriyorum. Malına, mülküne sahip çıkar.
Onun için arkadaşlar ölücüler töbe imkanı kimseye vermem. Her şeyine gayıl olurum, kapımda tutarım. Benim bir dediğim bir fiyat var. O fiyatı veren gelir. Zaten kabullenir, alır gider. Bak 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 bak. Kurşun. Hiç durmaz kurşun. Gel lan. Maşallah oğlum sana maşallah. Yediğin içtiğin her şey helal olsun. Adam köpek tamam büyüteceksin. Köpeği getirdiysen bakacaksın büyüteceksin. Aslı yok, nesli yok, soyu yok. Ondan sonra diyor ki kardeşim benim köpeğim iyi çıkmadı, koşamıyor. Yarışmada birinci gelemiyor. Ya niye gelecek oğlum lan? Senin köpeğe ne gelecek? Bir tanesi de mesela Türkiye'ye salgın oldu, vurgun soyu. Ha kardeşim bak Serbülent sevdiğim, çok sevdiğim bir arkadaş. Onun çekiminde adam o da diyor ki ya 86-87 çalacaklar lan. Başına bela mı edecek oğlum? He? Çalıp da niye etsin ya? Ben gene diyorum kardeşim, gene diyorum, gene diyorum. Bak vurgunun sahibi de duysun bunu. Kimseye heveslenip de dişi çekeyim de milleti zehirleyeyim deme. Çekme hemşerim, çekme. Çekme, iyilik yap. Millete kurtar yani. Getir de çekeyim laflarını yapma. Anladın mı hemşerim? Bak Erol Metin. Gerçekten tebrik ederim. Bokunu bile koymadım diyor. Bokunu ben de koymadım. Bastırmam. <clears throat> Bunun için bu vurgun sevdasından vazgeçin de şu Türkiye'yi kurtarın salgından. Vurgunun sahibi bak hemşerim. Çekme çekme. Kendi dişini de çekme. Bitir bitir. Çekme de bitsin yani şu milleti kurtar. Vurgun şiisinden kurtar. Senin köpeğin kimsini de çalsınlar ya. He? 88 santimmiş. Bir metre olsa hemen yaralama. Kapıma korsam namussuz bir adamım ben lan onu. Ekmek bile yedirmem. Al götüne vur depi gitsin ağzına tüküreyim. Türkiye'nin ağzına sıçtınız ya. Türkiye'yi mahvettiniz, bitirdiniz ya. Bugün temizleyeyim desen bir kere 20 sene sürer ya. Çekme hemşerim. Köpeğine muhatap sahip çık. Kendi dişini de çekme de bitir. Bu vurgun sevdasından da milleti kurtarsın. Kendin de çık söyle. <clears throat> Bak Tommy. Gördün mü Tommy'yi?
Bunlar daha bebe bebe bebe. Bunları inşallah 3 yaşını göreceğim. Bunu bakın arkadaşlar, iyiydi yani. Bu gördüğün kılıcın oğlu. Ahmetçikli sarı soyu. Bunun anası maskenin kızı Puma. Şimdi maske zaten Türkiye biliyor. Ahmetçikli sarıyı da benim anlatmama gerek yok. Bir tane Can Kart'ın videosuna girdiğinizde Mega Kangal deyin. Murat deyin bir arkadaşı izlerseniz ondan sonrasını karar verin. Buna iyi bakın şuna. Türkiye bunun peşine düşer. Türkiye, Türkiye. Bakın iyi bakın. Türkiye düşer, düşer. Anladın mı? Böyle bir kimse bunu üretemez. Böyle bir soyu. Şükür ürettim de. Seneye bakarız. Türkiye bunun peşine düşecek. Türkiye Cumhuriyeti. Biz bunları boş konuşmuyoruz. Neler yapıyor, neler yapıyor, neler görüyor. <clears throat> Çok yürekli, çok cesaretli. Neden? Baba sağlam, ana sağlam, dede sağlam. Hepsi sağlam. Vurgundan şöyle bahsedek. Anası belki sağlamdır. Mutlaka bir tanesinden sağlam. Yani rastgele bir şey çıkmış. Rastgele Türkiye'de. Burada Nevşehir'in Kalaba'dan. O köpek tesadüf nasıl olduysa çıkmış işte. Anladınız mı hemşerim? Bak. Bunları sana anlatıyorum bak, görüyor musun? Buna iyi bakın mermiyi. Bunun peşine düşmeyen adam kalmayacak. Düşmeyen. Ama tarihin tarihi yazmaz vermem. Al bak, görüyor musun? Sammacı soyu. Ya. Bunlarda kan var hemşerim. İki tane daha oğlunu alsam kılıcın. Daha sırtım yere, ha gene gelmez. Mümkünü yok.
Tommy. Paşam yuvasından çıktı. İyi ıslanmadın oğlum. Yattın yuvana bak. Bunlar bebe hemşerim. Kan, cesaret, soy hep bunlardan. İşte benim dediğim bu. Vurgun soyu değil. Gelin arkadaşlar şu vurgun soyundan vazgeçin ya. Elinizde de varsa da gidin barınağa verin, kısırlaştırın, kapın koyurun ya. Barınağa ver. Gerçek diyorum bak. Helal olsun Erol Metin'e. Ha neden? Ben seslendim. Belki sesimi duydu. Adam affedersin bokunu bile koymaz. Bende de yok. Boku bile yok. En iyisi ne yapacaksınız? Bir an önce bu Türkiye'yi kurtarmak için barınağa vereceğim. Elindekini götüreceğim, arabaya bindireceğim, götürüp barınağa bırakacaksın. Orada da kısırlaştıracaksın yanında emin olacaksın. Bunun neslini bitirin, bitirin. Ha bak. Türkiye'ye yayacaksan bunun neslini yay. Anladın mı? Türkiye Cumhuriyeti'ne yayacaksan bunun neslini yayacaksın. Başkasını gene bilmem ben. Ha, İnşallah bu ömür boyu yanımda kalabildiği kadar kalır da. Alabildiğim kadar alacağım. Alabildiğim kadar yavrusunu alacağım bunu. Alabildiğim kadar yavrusunu alacağım. Bak mermi bunun oğlu işte. Mermi bundan yüksek. Ha, boyu ufak. Vurgunları bitiren de bu işte. Evlere girenlerimi aran, arabalara binenimi aran. Lan oğlum koşamıyorsun işte. Ayı gibi olmuşsun koşamıyorsun. Bunun geleceği 20 kilo. Ama öbürü 90 kilo. Bak, görüyor musun? Bir tane durmaz orada, görüyor musun mermiyi? Bekleyin arkadaşlar, bekleyeceksiniz. Gün geldi miydi hep hayran kalacaksınız. Türkiye Cumhuriyeti peşine düşecek bunun merminin. Bekleyebildiğin kadar bekleyin. Alabildiğim kadar bundan alacağım yavru inşallah. Neyse arkadaşlar. Burada videomu sonluyorum. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi hayırlı günler diyelim. Hadi hayırlı seyirler diyelim. Videomuzu izlemekle abone olmanızı beklerim. Allah'a emanet olun.